Milliyetçi Hareket Partisi'nde yeni dönemin ilk grup toplantısında gündem Yunanistan'la yaşanan gerilim ve terörle mücadeleydi. Bahçeli dikkat çeken bir açıklama yaptı. Yunanistan adaları silahlandırarak Lozan'ı ihlal etti. Bu nedenle Kuzey Ege'deki adaların mülkiyet hakkı artık Türkiye'dedir dedi. Bahçeli Mersin'deki terör saldırısını hatırlatarak C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi.
Dünyaya ilan ediyorum. Hakkımızı yedirmeyiz. Hakkımızı çiğnetmeyiz. Hakkımızdan vazgeçmeyiz.
Yunanistan'ın Ege adalarına yaptığı askeri yığınağı hatırlattı. Mevcut durumun Lozan Antlaşması'nı ihlal anlamına geldiğini söyledi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Kuzey Ege'deki adalarla ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı.
Yunanistan'ın adaları askeri hedefler doğrultusunda kullanamayacağını hükme bağlanmıştı. Fakat Yunanistan bu hükmü kasten bile bile ihlal ve inkar etmiştir. Bu nedenle Kuzey Ege adaları Taşöz, Semadirek, Limni, Bozbaba, Midilli, İspara, Sakız, Sisam ve Ahikerya'nın egemenlik yetkisi, mülkiyet hakları artık Türkiye'dedir. Aynı şey on iki ada için de geçerlidir.
M H P lideri yeni yasama yılının ilk grup toplantısında konuştu. Mersin'deki polis evi saldırısı üzerinden C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi.
Kılıçdaroğlu, Mersin'deki etkisiz hale getirilen terörist için duyanları bu kadar da olmaz dedirtecek şekilde D N A testi istedi. Sayın Kılıçdaroğlu, sen kimin yanındasın? Kimin yolundasın? Kendi D N A testini yaptırırsan ölen teröristin test sonuçlarını da görmüş ve anlamış olursun.